İlçe başkanımız, Çubuk İlçe Örgütümüz hep birlikte genel başkanımıza yönelik linç girişimi davasının duruşmasını takip ediyoruz. Bu davada şikayetçi olan milletvekillerimiz, genel başkanımız, avukatlarımız da şu an duruşma salonunda. Değerli basın mensupları, bugün ülkemizin yaşadığı en önemli sorunlardan biri adalet sorunudur. Adalet sorunudur. Zaten adalet olmadığı için aş, iş, ekmek de olmuyor. Adalet olmadığı için maalesef toplum derin bir yoksullukla karşı karşıya kaldı. Evet, bugün Çubuk Adliyesi'ndeyiz. Bir linç girişimi davası, öldürmeye teşebbüs davası, planlı, organize edilmiş bir suç aslında bu adliyede değil, bu Asliye Ceza Mahkemesi'nde değil, Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeliydi. Biz bu mahkemede, bu davada da adaletin tecelli etmeyeceğini maalesef biliyoruz. Gerçek azmettirenler, bu işi planlayanlar zaten bu davada yargılanmıyor ama adaletin şöyle bir huyu vardır. Hiçbir şeyi takip etmekten vazgeçmez. Sonuna kadar takip eder ve gün gelir, gün gelir gerçek suçlular, azmettirenler, bu linç girişimini planlayanlar yargı önüne çıkar ve geç de olsa adalet mutlaka tecelli eder. Özellikle vurgulamak istediğim bir husus da var. Bakın, bu linç girişimi olayında ki çok ciddi bir olaydır, çok ciddi bir suçtur. Bir Allah'ın kulu dahi tutuklamaya dahi sevk edilmedi. Bakın, tutuklandı demiyorum. Kimse tutuklanmadı. Bir kişi dahi savcı tarafından mahkemeye tutuklanma talebiyle sevk edilmedi dahi. Bunu niye vurguluyoruz? Bugün Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla gazeteciler tutuklanıyor. Bugün üniversitede rektörlerini seçemediği için demokratik protesto hakkını kullanan üniversite öğrencileri tutuklanıyor. Bugün birçok insan tutuklanıyor. Recep Tayyip Erdoğan da bir siyasi partinin genel başkanı aynı zamanda. Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla bugün insanlar tutuklanırken, işte Sedef Kabaş da cezaevindeyken, ağır ve haksız bir tutukluluk durumuyla karşı karşıyayken, bu davada, bir linç girişimi davasında Türkiye'nin ana muhalefet partisinin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına, milletvekillerine yönelik bir linç girişim davasında bir Allah'ın kulu tutuklanmadı. İşte onun için adalet yok diyoruz. Genel başkanımıza Artvin Şavşat'ta PKK terör örgütü saldırdı konvoyuna. Çok ağır silahlı bir saldırıydı. Genel başkanımız da adalet yürüyüşünde saldırılar oldu.
Genel Başkanımıza Çubuk'ta linç girişimi oldu. Genel Başkanımız hakkında davalar, soruşturmalar. Ama sanıyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı geri adım atacak. Yine söylüyoruz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesinden genel başkanına kadar hiçbir baskı, hiçbir dava, hiçbir soruşturma hiçbirimize bir santim dahi geri adım attıramaz. Çünkü bizim mücadelemiz demokrasi mücadelesi, bizim mücadelemiz adalet mücadelesi. Çünkü biz halkın yararları için, kamu yararı için, halk için mücadele ediyoruz. Onun için çok güçlüyüz ve hiç kimse merak etmesin. İlk seçimde Türkiye bu hiç hak etmediği tabloyu değiştirecek ve biz bu memlekette tüm adaletsizlikleri mutlaka adaletle ortadan kaldıracağız. Çok teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Efendim, biraz önce Genel Başkan'ın koruma müdürü de tanık olarak dinlendi. Orada bir ifadesi vardı. Düşseydik kalkamazdık, ölürdük dedi.
Evet, Genel Başkanımızın bu linç girişimi olayında koruma müdürü olan Koray Aslan dinlendi. Çok önemli bir tanık olarak dinlendi. Kendisi deneyimli bir emniyet müdürü. Evet, biz o gün dedi düşseydik kalkamazdık dedi. Çünkü her yerden, aşağıdan, yukarıdan tekmeler, yumruklar, saldırı, öldürün bağırışları, bir yandan azmettirenler, provoke edenler, linç girişimi olduğu için evet düşselerdi kalkamazlardı. O gün çok arkadaşımız, milletvekilimiz çok ağır haksız saldırılara uğradı. Allah'tan hiçbiri düşmedi. Şunu da özellikle vurguladı koruma müdürümüz o dönemki. Bu dedi çok açık bir şekilde planlı bir olaydı maalesef dedi. Çünkü dışarıdan getirilmiş insanlar vardı. Çubuk'ta olmayan, Çubuk'ta o köyde yaşamayan, Çubuk'ta ikamet etmeyen dışarıdan getirilmiş insanlar bağırıyorlardı. Belli yerlere sopalar, taşlar toplanmıştı. Ama maalesef bağımsız ve tarafsız bir yargı olmadığı için gerçeğin üzerine gidemiyorlar. Onun için diyoruz işte adalet her şeyi takip eder. Gün gelir birileri cesur, namuslu savcılar çıkar, bu dosyaları tekrar açar ve tekrar gerçekler ortaya. Nerede de İçişleri Bakanı? Ama bunların hepsinin zamanı geldiğinde hukuk içerisinde takibi mutlaka yapılacak. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na yönelik tam 3 yıl önce, evet 3 yıl önce yaşanan linç girişimi davasının 5. duruşması bu. Çubuk 2. Asliye Mahkemesi'nde görülüyor. İlk duruşma 30 Kasım 2020'de görülmüştü ve 3 ayrı iddianamenin birleştirilmesiyle şimdi sanık sayısı 68'i buldu aslında ama sanıklar hakkında 1 yıldan 28 yıla kadar hapis cezası isteniyor. Ama orada kilit cümle, tutuklamaya hiçbirisi sevk edilmedi. Hiçbir tutuklu yok. Ama onun yanı sıra hani tutuklanan bir cümleyle, bir kelime nedeniyle tutuklanan o kadar çok insan var ki Türkiye'de. Zaten Muharrem Erkek de, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcılarından Muharrem Erkek de bu gerçeğe dikkat çekti. Ne diyorsun?
Mesela <clears throat> bize bazı şeyleri kanıksattırmaya çalışıyorlar ama kanıksamamamız gerekiyor. Bakın, bugün Cumhurbaşkanı aynı zamanda bir partinin genel başkanıdır. Şimdi kendisine yapılan bir hakaretten bir gazetecinin sözünü hakaret olarak algılayıp tutuklu yargılanmasına karar veriliyorken öte yandan yine bir yasal partinin ve bir kitle partisinin genel başkanını öldürmeye teşebbüs eden, linçe teşebbüs eden insanlarla ilgili tek bir tutuklama kararı verilmiyor.
İşte vicdanlar bunu kaldırıyor mu yani?
Şimdi vicdan değil, bunu adalet, hukuk, demokrasi.
Adalet zaten
Şimdi geçmiş Türkiye tarihine bakalım. Birbiriyle geçinemeyen siyasetçiler oldu, uç ideolojiler oldu. Açık oturumlarda yine de bir araya gelindi ama işte masalara yumruklar vuruldu. Ağır konuşuldu ama bir genel başkana herhangi bir saldırı olduğunda demokrasi uyarınca toplumu hizada da tutabilmek için, toplumu adaletle, hukukla bir çevrede tutabilmek için şiddet sarmalına girilmesin diye bütün liderlerin açıklama yapması beklenir. Topluma denir ki bu bir şiddet kabul edilemez, bu bir linç girişimi, bu ülke tarihinde bu acıları yaşadı. Demokratik bir haksa eğer protestonuzu sandıkta gösterirsiniz, dilekçe yazarsınız, hani başka bir yere oy verirsiniz, miting düzenlersiniz, yürüyüş yaparsınız. Bunlar size anayasanın verdiği haklar. Ama birini linç girişiminde bulunmak, bu herhangi bir demokratik ülkede kabul edilemeyecek bir davranıştır. Bunu bütün liderlerin bu saldırıyı kınıyorum demesi lazımdı ki bir daha yaşanması. Ama ne oldu?
tam tersi.
Ekim sonu grup toplantısında Soylu ne işiniz var dedi.
Yani abi Süleyman Soylu ne işiniz vardı orada dedi yani sonuçta.
Yakın zaman işte 2021'in Ekim sonuydu. Grup toplantısında bu video AK Partilere izletildi. Bizzat Genel Başkan tarafından ve denildi ki derste almıyorlar geçmişten, millete hesap verecekler.
Evet, evet, evet. Çok doğru. Evet. Çok vahim bir durum yani.
Bir tehdit olarak bunu yeniden çıkardılar ve sanki hani madem dahilde değildi, onların bilgisi dahilinde değildi, yönetimi dahilinde değildi. Nasıl bir tehdit unsuru gibi yeniden masaya getirilebildi? O grup toplantısındaki gösterme üzerine CHP 4 farklı başlıktan dava açtı, suç duyurusunda bulundu.
Hı hı.
Tabii ki hiçbir şey çıkmadı ama bu bir siyasi hakların engellenmesi, suç ve suçluyu övme, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme ve anayasal düzeni bozma.
Tabii teşvik etmek.
Şimdi bakın hangi partinin ilk seçimde hangi pozisyonda iktidar ortağı olacağını bilemezsiniz. Bu saldırı komple demokrasiye yapılmış bir saldırı ve madımak olmanın kenarından geçti. İnsanlar bağırıyordu, yakın diye çığlık atıyorlardı.
Tabii tabii canım. Sığındığı evi yakıyorlardı az daha yani. O bir ara girdi bir şeyin içine.
Yani bir ülke bir ikinci madımak yaşayacak noktaya getirilir ve bunun sorumluluğu şu an iktidarın bileşenlerine de ait. Bunu biz çok
O anda o sorumluluğu yaşadı. Ama az önce dile getirdiğiniz grup toplantısında tekrar bu görüntüleri gösterip de ders bile almadılar demesi artık herhalde üzerine konuşacak fazla bir şey olmadığını düşündüren bir tavır.
tabii bu şey gibi, şimdi iktidar nedir? İktidar devlet kurumunu bir süre yönetmeye talip olan bir güçtür. Hükümet budur. Başkanlık rejimi bile olsa başkanlar gelir geçer.
Hı hı.
Bir ülkenin var olması, halkının refah içinde olması temel esastır. Ve demokrasi uyarınca bu güçler değişebilir, dengeler değişebilir. Bazen yönetemediğini hisseder iktidar, yorulur, çekilir. Bu bir haktır. Ama ne zaman ki sistem içinden çıkılamaz bir rant düzenine dönerse, legal olmaktan çıkan bazı ilişkiler içinde boğulursa, orada hani yönetemeyip çekilme imkanı da ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Orayı sabit tutmak yaşamsal, hayati bir noktaya geliyor. Bu noktadayız çünkü iktidar ve muhalefet kan
Davası mı?
davası gütmez.
Hı hı.
Çünkü ikisinin de amacı bir şekilde bir ülkeyi yurttaşı lehine, memleket lehine iyi yönetebilmek olmalı. Yarın öbür gün koalisyon yapabilecek kadar bir hukukları kalmalı. Şu an gerçekten kanlı bıçaklı bir iletişim var.
Şu anda sizin bahsettiğiniz ülkede tabii demokrasiyle yönetilen medeni bir ülkede olması gerekenleri sıralıyorsunuz. Türkiye şu anda O halde değil tabii, yani gördüğümüz gibi artık
Ama işte garibimize, ya bunu nasıl kanıksayabildik? 20 sene tamam çok uzun ama yani daha önce bakıyoruz ya, Erbakan'la Ecevit yan yana gelmiyor muydu?
kanık. Tabii ki. Olur mu? Sürekli yan yana geliyor. Hatta zaten koalisyon kurdular.
Tabii. Koalisyon kurdular. Yani geçin geçinememe, bakanlık bölüşme ama sonuçta olay memlekettir.
Bir de güç kirliliği diye bir şey var galiba.
Esas olan memlekettir.
O kirliliği yaşıyor şu anda mevcut iktidar. Yani şimdi bu görüntüleri gösterip de daha ders almadılar diyebilecek ve işte daha sonra da dilini koparırım haline dönüşebilecek bir dile sahip bir kişi, bu ülkeyi yöneten kişi.
Bu yani şiddet şiddeti doğurur.
Bu şiddet şiddeti doğurur.
Hesap vermezlik. Yani şu an siz iktidar lehine ne söylerseniz söyleyin, sütten çıkmış hakka çıksınız. Yargı yok, hiçbir şey yok. Şimdi çıktılar çatır çatır basın açıklaması yaptılar. Kafalarını koparacağız, dillerini keseceğiz. Önüne gelen bir insanın evin önüne yürüyüş yapmaya kalktılar. Yani bir kadının rahatsız edilmesinden öte saldırıya dönüşebilecek bir çıkış. Bu anayasal gösteri bir hak anlamında değerlendiriliyor. Ya kadın hareketi olarak sokağa çıkamıyoruz, sözleşmeden çıkıldı diye gaz içinde. Yani bu anayasadaki gösteri ve yürüyüş hakkı bile şu an objektif değil.
Evet, elinden alınmış durumda.
Tarihte böyle bir çatışma yaşanmadı.
Ama kafalar kopartılır, dilleri kesilir gibi cümleler rahatlıkla eden ve bunun hiçbir şekilde bedelini ödemeyecek olduğunu bilen bir kitle oluştu.
Yani bu çok...
O kitle yeter ki iktidara çalışsın. İşte
Ama işte o yüzden Kılıçdaroğlu'nun dünkü çağrısı çok önemli.
çok önemli.